Evet. Maç öncesi azığımızı tekrar alıyoruz. Thank you. <laughs> Bitti mi? Bitmedi mi? Tamam.
Bir tane daha yiyin.
Tamam. Önlüğüm yok, evet. Bana bir tane önlük alalım. Tanklı. <laughs> Güzel olur.
Tanklı mı?
Tanklı önlük ama. Evet. Hadi bakalım. Postakan kardeşimiz Obje 277 tankıyla Ensk haritasında yani 9 seviyelerin olduğu bir maça çıktı. Bu haritayı ben pek sevmiyorum. Çok dar, çok sıkışık, çok böyle göt göte bir harita. 10 seviye maçlara çıkmaması lazım ama çıkıyor kardeşim. Oluyor yani böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Biz de elimizden geldiğince faydalarımızı sağlamaya çalışacağız. Bakalım Postakan kardeşimiz bu maçta neler yapmış obje tankıyla bize gösterecek. Şimdi ben zaten bu haritayı çok anlatmaya gerek yok ama basitçe bir özetleyelim. Genellikle hamle bu haritada ya tren raylarından yapılır ya da açık bölgeden yapılır. Şuradaki evlerin oradan ya da tepeden yürürsünüz. Ne olur? Genelde iki takım böyle buraya doğru dizilir. Bir taraf böyle erimeye başladığında ya işte çalıların olduğu yer ya şu evlerin olduğu yer. Buradan bir takım şöyle buradan basar ya da tren yolundan basar. Bir bölgeyi arkalar, o bölgeyi ele geçirir ya da tam tersi bu bölge düşer. Oradan sonra bam güm yürürsünüz gençler. Zaten bir tarafı ele geçirdiğiniz zaman şehir kısmı ölmediyse doğrudan düşmanı hilal taktiğiyle sarmış olduğunuz için sağlı sollu bam güm yürürsünüz. Yapmanız gereken budur. Çok fazla işte o atsın zırhımdan seksin. Sonra çıkayım ben atayım onun zırhından seksin. İleri gidelim geri gidelim falan. Yani hani Ensk haritası bu yüzden çok sıkıcı. Çok fazla böyle maçlar oluyor orada. Özellikle <laughs> şehrin içinde. Hani o koca danalar, type'lar, objeler, işte mouse'lar, E100'ler bilmem neler, bunlar böyle şehrin içinde çok savaşıyorlar. Ben sevmiyorum o kadar çok zırh savaşlarını. O yüzden her daim açıkta oynamanızı ben size tavsiye ederim. İlla ki şehre giden birileri olur. Tabii ki atıyorum zırhlı tank sizsiniz, kaslı tank sizsiniz. Şehre gidin hobi olarak. Hani kimse gitmiyorsa siz gidin hobi olarak şehre. Ama şehre giden birileri varsa açık bölgeden hamleyi siz yapın ki takımınız yürüsün. Yoksa yürümez. Biliyorsunuz yani az buçuk şöyle 3 ay 5 ay WoT oynayan birisi takımların yürümediğini bilir. Takımları yürütecek olan kişi her daim sizsiniz.
Öyle düşünmeniz lazım. Siz ve takım arkadaşlarınız, yanındaki arkadaşlarınız birlikte oynuyorsanız ikiniz ya da üçünüz. Yani ona göre oynarsanız maçları kazanma ihtimalleriniz yukarıya çıkar. Hani bana en çok sorulan sorulardan birisidir bu. Abi oyunda nasıl maç kazanacağız? Bunlardan da bahseder misin diye. Aslında ben her zaman onlardan bahsediyorum. Bu da mesela onlardan birisi. Hamle yapmanız lazım arkadaşlar. Yani sabaha kadar böyle ileri git geri gel, ileri git geri gel yaparak, evet yani işi RNG'ye bırakıp RNG'nin maçı kimin kazanacağını belirleyebilirsiniz. Ama mevzuyu elinize alıp hamleyi yapıp maçı kimin kazanacağını siz belirleyebilirsiniz. O hamleyi ne kadar doğru yaparsanız o kadar maç kazanan siz olacaksınız. Mesela şu anda bizim bu ekibimizin yapmaya başladığı gibi. Yani sabaha kadar arkada böyle takılabilirlerdi. Snipe at, zırhımdan seksin, ben basayım, işte o atsın, o çıksın. Gerek yok böyle şeylere. Çünkü eriyor takım ve şansa bırakıyorsunuz işinizi. 3 kişisiniz. 3 kişi olduğunuz zaman bir araya gelip düşmanın tek kalmış, yalnız kalmış ya da sayıca sizden avantajsız olduğunu düşündüğünüz tanklarına aha böyle diye gidip çıkıp basıp kesmeniz lazım. Bunu yapmanız lazım. Bunları yapmazsanız maç kazanmayı unutun. Bunları yapacaksın işte bak adamlar T57'nin ağzına vurdular. 200 canı kaldı. Yani çıkacak bir tane daha atış yiyecek ve bitecek. T57, koskoca T57. Ama T57 bıraksaydınız kendi başına atardı o oradan 3K hasar, 4K hasar. Atardı da yani. Ve bakın şehir tarafı nasıl düşmüş durumda. Sergio Vasquez. Basacaksınız ve keseceksiniz kardeşim. Olay bu. Şimdi birazcık sıkışık duruma geldiler. Şu anda 3 arkadaş burada bir konsensus yaptı. Meclisi kurdular, oturdular, çaylarını, çorbalarını içtiler ve karar vermeye çalışıyorlar. Hangi bölgeye doğru bassak diye. Az önce gördünüz mü? Çok komik bir anda. Üçü de birden böyle abi ne yapsak, o taraftan mı gitsek şuraya? Sen oradan git, sen oradan git şeklinde karar verdiler. Burada birinin kafası koptu. Sevgili Fatih kardeşim, sen oradan gelmişsin ama senin cezanı Obje 277 keser kardeşim. UDES 16 köşeye tek başına kaldı. Burada bir sürü tank var. UDES'e atışımızı yaptık ve şehrin içine doğru dönüyoruz. Diğer tanklar onu kesecek diye bıraktık ve bu üçlünün vereceği karara şimdi bakalım. Atışımızı yaptık ve geriye doğru dönüyoruz. Şu anda çünkü kep gitmek üzere. Evet, açık bölgeyi biz kazandık ama şehri bizim takım kaybetti. Ve bakın dediğim gibi hamleler burada raylardan yapılır genelde. Ve raylardan geriye doğru dönüyoruz. Eğer geriye doğru dönmezsek bu maçı kaybederiz. Çünkü maçın şekli öyle gelişti. Biz düşmanın arkasını saramadık. Düşman bizim arkamızı sardı. Düşman bizim arkamızı sardığı için bizim geri gelmemiz lazım. Yani oradaki o zamanlama vardı ya, hani arkayı sarma, Turan taktiği falan dedik. Düşman o konuda daha başarılı oldu.
Biz de bir kere daha bir zamanlama hatası yaparsak bu defa düşman komple etrafımızı sarıp bizi kesecekti. O yüzden çok doğru bir zamanda doğru tankın geri dönmesiyle bu üçlünün arasındaki en hızlı tank Obje 277 ve geriye dönmesi, hamle yapması gereken tank oydu. Doğru bir şekilde geriye döndüler ve şu anda tekrardan maçın gidişatını dengelemeye başladılar. Tabi bu esnada Panzer 7 kardeşlerini feda ettiler. Çünkü Panzer 7 kardeşimiz biraz ilerlemişti orada. O yüzden mütevellit 3 kişilik müfreze 2 kişiye düştü. Normal mermilerimizin artık sonuna geldik ve altın mermilerimizi mecburen göndermeye başlıyoruz ki Type 4 Heavy zaten karşımıza geldiyse çok da normal mermiyi zorlamamak lazım. Koca Dana burada açı vermeye çalışıyor ama yapacak bir şey yok. Artık geriye de zamanında dönerek bu tanklarla düşmanın baskısını kırıp tekrardan avantajı elimize geçirdik. 6000 hasar attık bu süreç boyunca farkında bile olmadan. Yani hani zamanlamayı doğru yaptığınız zaman, doğru anda doğru yerde olduğunuz zaman bu oyunda bir anda böyle 6000 hasarlar, 5000 hasarlara çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Hani kendinizi kasmadan. Hani baktığın zaman sanki abi bu adamlar hiçbir şey yapmamış gibi ya sanki bu maçta diye düşünebilirsiniz ama bu adamlar çok doğru şeyler yaptılar bu maçta. Maçın başında durmadılar. Geriye doğru gittiler. Ya ileriye doğru gittiler, bastılar. Ve o bölgeyi temizleyip sonra baktılar ki arka taraf düşüyor. Sonra vakit kaybetmeden tekrardan gerisin geriye geri döndüler ve geriden gelen tankları temizlemeye başladılar. Bu işte doğru oyunculuktur. Öyle illa bir sürü damajlar, hasarlar atmanıza gerek yok. Doğru oyunculuk budur. Oyunculuk budur zaten. Obje 705A ile karşılaştık. Obje 705A'nın arkasına doğru geçiyoruz. Biraz taret dönüşü yavaş bir tank olduğu için Ahet mermimizi attık. Arkasından döndük. Aradan kaçtık ama bu aradan girmemiz lazım. Obje 705A'dan yemememiz gerekiyor. Çünkü yersek, biz ölürsek herkes ölür. 705A'yı araya doğru çıkarttık ve burada Centurion Action X'ten hasar yemesini sağladık. Obje 705A gene açısını verdi. Obje 705'ten mermi yemememiz lazım. Ölmeye gerek yok. Bırakalım Obje 705A ateşini etsin başka tanka ve biz çıkalım onu vuralım. Burada heat mermi olduğu için bakın. Heat mermi yüklü olduğu için doğru açıyı aradı sürekli. Bizim posta kanımız. Doğru açıyı sürekli bulmaya çalıştı. Geriye doğru kaçmaya çalışırken Udes'in yandan geldiğini görüp Obje 705A'yı Udes'e yem etti. Heat mermi paletleri her zaman delmeyebilir. O yüzden orada o kadar aradı. O 705A'da muhtemelen bunu tahmin ettiğinden sürekli paletini paletini gösterdi. Ve en sonunda baktı ben bu tankı delemeyeceğim, arkasına döneyim benim arkadaşım vursun dedi. 705A'yı bitirdi. STRV'yi de bitirdi.
beraber güzel bir müfreze maçıyla, güzel bir Sergio Vasquez taktiğiyle Ens gibi böyle saçma sapan, sıkışık, böyle göt göte bir maçta çiçekler gibi tertemiz bir maç çıkarttı Postakan Obje 277 tankıyla. Hani soruyorsunuz Obje 277 nasıl oynanır, IS-7 nasıl oynanır gibi. İşte böyle oynanıyor bu tanklar. Sürekli hamle yapmanız gereken tanklar bunlar. Durduğunuz müddetçe kaybedecektir bu tanklar. Hareket ettiğiniz müddetçe kazanacak olan tanklardır. Güzeldi. İyi bir maçtı Postakan için. Hadi bakalım sıra bizde. Şimdi bu arkadaşımıza bir oy verelim bakalım. Sizce kaç puan aldı? Kaç puanı hak etti? Buyursunlar. Evet, kekimi alabilirim. Çünkü evet, biz de siz oylamaları yaparken maç sonuçlarını bir açalım. Ve maç sonuçlarına bir bakalım. Postakan kardeşimiz neler yapmış bu maçta? Evet, tankası 5 tane bröve Confederate yani alayına gider madalyası ve yüksek kalibre madalyasıyla maçını tamamladı. Maç sonu raporlarına bakacak olursak 7382 hasar, 1044'te asist hasarı, 5 kill ile beraber 1358 saf deneyim alıyor. Detaylı raporlara baktığımızda da yalnızca 15.000 kredi zararda standart hesabıyla gayet başarılı bir sonuç almış durumda Postakan kardeşimiz. Yani ben kendisine tertemizinden 10 puanımı veriyorum. Çünkü gerçekten hatasız, tamamen bu maçta yapması gereken her şeyi yapmış ve bunları da doğru bir şekilde uygulayan bir arkadaşımız. Hatta belki 9.5 diyebiliriz yani. Orada 705 aylı savaşında hani heat mermiyi ararken çok zaman kaybet. Puan kırabileceğiniz yer yok yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden temiz bir şekilde 10 puanımı ben kendilerine veriyorum. Hadi bakalım. Evet, yani kötü, doğru söylüyorsun. Yani sen o kadar 7000 hasar at, maçı kazandır takımına ama kredi kazanama, kredi açısından zarara gir. Kesinlikle katıldığım bir şey. Hani bence oyunun yapması gereken şey şu. Bu tarz madalyaları kazandığınız zaman bu madalyaların bize ekstra kredi getirmesi lazım.
Yani bu şu demek. Sen bir Confederate madalyası alıyorsan, sen bir yüksek kalibre madalyası alıyorsan kardeşim sen oynamışsındır. Oynamışsındır yani. Her biri için atıyorum 10.000 kredi, 10.000 kredi ekstra gelse bu adam standart hesabıyla 5.000 kredi kârda olurdu. Zarar etmezdi en azından. Böylesine sırtına alıp takımını taşıdığı bir maçta zarar etmezdi. Kesinlikle katıldığım bir düşünce. Yıllardır da söylediğimiz bir şey. Ama maalesef gelmiyor böyle bir düzenleme oyuna. Evet. Oylar geldi. Hemen sonuçlarımızı işleyelim biz de. Ne güzel dağılmış sıralama. Evet, 8.82 ile 8.8 puanıyla Postakan kardeşim Obj 277 için güzel bir maç izletti bize. Eline koluna sağlık. Sizin de böyle maçlarınız varsa siz de bu replay'inizi WoT Replays'e yükledikten sonra yukarıdaki linki Mr. Botoş'un Facebook sayfasına mesaj olarak gönderebilirsiniz sevgili canlarım. Hadi bakalım. Obj 277 maçımız da bittiğine göre sıradaki tankımız lanet tekerlekli EBR